Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, <coughs> canım gönüldaşlarım. <coughs> Önce bir sesimi böyle bir akort edeyim. Sizler için biliyorsunuz, ah bu ses tellerim. Hemen böyle <clears throat> bir su molası da verdim. Evet. <clears throat> Şimdi daha iyi geliyordur sanırım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ses tellerimden böyle bir operasyon geçirdim. Bu yüzden dolayı da e, sesimde tabii ki zaman zaman böyle çatallaşmalar olabiliyor. E, sesim tabii ki normal olarak e, biraz bir değişime uğradı. Çok şükür o sesimdeki deformasyon yavaş yavaş düzeliyor. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Çok daha iyiye gidiyorum arkadaşlar. Tabii yine her zaman olduğu gibi sizlerle de birlikteyim ve sizleri de bırakmıyorum. Ama işte böyle ara ara e, bakımlarımı yaparken böyle bir su molası veriyorum. Bunda da sizlerin anlayışına sığınıyorum diyerek, evet, bugün ner- neredeyiz, ne yapıyoruz arkadaşlar? Üçüncü kişilerle ilgili soranlar, neredesiniz? Hadi bakalım çıkın çıkın gelin. Üçüncü kişilerle ilgili önümüzdeki günler neler yaşayacaksınız? Merak ediyor musunuz? Hadi bakalım bir çıkın gelin, toplanın bakalım ekranın karşısına. Bakalım bakalım üçüncü kişilerle bağlantılı önümüzdeki günlerde benim canım gönüldaşlarımı, canım kolektifimi neler bekliyor? Hemen bir bakalım bakalım. Evet. Şöyle yere düşeni bir baktım, merak ettim. Oo, wow. Eyvah eyvah. Böyle bir e, üçüncü kişiler böyle bir etkileme, büyüleme çabası içerisinde karşı tarafı ya da ya da biliyorsunuz negatif enerjilerle ilgili çalışmalar yapmaya çalışıyor. Ama bu konuda tabii ki benim düşüncelerimi, benim canım gönüldaşlarım çok iyi biliyor ki zaten böyle gelecek insan size hiç gelmesin. Bunu da söyleyeyim. Hiç kimse kimsenin e, o külli iradesine asla ve asla a, hükmedemez arkadaşlar. E, insanların kendi elindedir. Aynı tarotun enerjisi gibi belli bir süre ki hele şu dönemde çoğunun e, ben sahtekar olduğunu düşünüyorum. Bunu hep söylüyorum zaten. Kesinlikle ve kesinlikle bu çakma muskacı büyücülere inanmıyorum. E, inanmayacağım da, beni kimse de inandıramaz. Hani hep geliyorlar diyorlar işte ya abla işte peygamberimize de yapılmış. O zaman onu da mı inkar ediyorsun, şudur budur falan diyorlar. Arkadaşlar bakın.
Ben hep diyorum, sen çölde deveyle mi geziyorsun arkadaşım? Devir teknoloji devri. Artık teknoloji devrindeyiz. Uyanın, bir kendinize gelin. Bunları yapanlar, bunları becerenler o devirlerde kaldı. Bu devirdekilerin hepsi şarlatan. Bakın net diyorum, hepsi şarlatan. Yani onların çoğu bence, bence o tarz işleri yapan gerçekten belki de hani o böyle e, kahin, kahin modunda olan böyle o şeyleri hani hmm, hakkını vererek hani yapanlar, öyle söyleyeyim. Ve kötü anlamda değil aslında, iyi anlamda diyorum, yapanların tarihe gömüldüğünü düşünüyorum kendi adıma. Ben inanmıyorum ee, ve burada da inanmamanız için de elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Böyle bas bas bağırmaya da devam edeceğim. Evet, haydi bakalım. Şimdi sizler için şöyle bir niyetimi aldım. Evet, üçüncü kişiler böyle harıl harıl demek ki negatif enerjilerle uğraşırken bakalım önümüzdeki günler neler olacakmış. Bir bakalım bakalım benim kartlarımdan nasıl mesajlar alacaksınız. Şimdi şöyle bir kartlarıma odaklanıyorsunuz. Rezone oluyorsunuz. Tabii ki önce can, sonra canan mottomuz ki kendinizi niyet almanız burada daha sağlıklı. Sonra karşı tarafı. Üçüncü kişi vardır yoktur, biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur. Onun niyetinizi alabilirsiniz, almayabilirsiniz de. Arkadaşlar burada üçüncü kişi illa bir kadın ya da bir erkek olarak düşünmeyin. İşte annesidir, babasıdır, kardeşidir, iş arkadaşıdır, okul arkadaşınızdır, akrabanızdır, onun akrabasıdır gibi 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 bu şekilde de niyet alabilirsiniz. Hep söylediğim gibi biliyorsunuz, e, niyet çok önemli. Siz niyetinize bakın, niyetinizi alın. Zaten cevabınızı bir şekilde kendiliğinden size gelecektir, emin olabilirsiniz. Evet, biliyorsunuz ki bu açılımlar bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar. Siz kendi hikayenize uyan kısımları alıyorsunuz. Eğer ki daha özel, daha bireysel danışmanlık almak istiyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Tabii ki eğer tesadüfen denk geldiyseniz de lütfen kanalıma abone olmayı, yorumları aç, yorumlu yapmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni bırakmayı da unutmazsanız sevinirim. Alma verme dengemizi korumak adına ve emeğime saygınızı belirtmek e, amacıyla en azından bunu yaparsanız mutlu olurum diyerek Hemen ne yapıyoruz? Evet canım gönüldaşlarım, sizleri niyetime alarak kartlarınızı çekmeye başlıyorum. Bakalım bakalım önümüzdeki günler üçlü ilişkiler, karma ilişkiler ya da üçüncü kişilerle bağlantılı neler yaşanacaksa önümüzdeki günler için hemen niyetimi alıyorum. Bakalım gelen mesajlar ne olacak? Sizler de ona göre davranırsınız arkadaşlar. Hemen şöyle kartlarımızı aldık ve evet, şöyle güzel enerjilerimizi göndererek kartlarınızı açmaya başlıyorum. Bakar mısınız? İlk kart zaten bakın, oh, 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 nasıl direkt mesajla geliyor. Dargın, kırgın ya da küskünsünüz üçüncü kişiler yüzünden arkadaşlar. Evet, üçüncü kişiler yüzünden niyet ettiğiniz kişiyle dargın, kırgın ya da küskünsünüz. Evet, mesajlar zaten e, direktman geliyor arkadaşlar. Ha, şimdi burada enteresan mesajlar var. Şimdi bakın canım gönüldaşlarım, e, gerçekten burada çok önemli mesajlar var. Özellikle önümüzdeki günler için. E, dikkatle kulak verirseniz e, yani e, en azından kendinizi ona göre ayarlarsınız. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz benim videolarım zamansız zamana niyetli. Ee, yani herhangi bir zamana niyet almıyorum. Yani izlediğiniz andan itibaren geçerli. İzlediğiniz andan itibaren sayarak zamanları e, takip edebilirsiniz. Şimdi ilk gelen zamanımız tabii ki geçtiğimiz beşli zaman. Yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren ki beş gün, beş hafta, beş içi ya da beş saat içi ya da beşli bir tarihte ya da beşli bir zaman diliminde. İşte atıyorum ayın dokuzudur da saat on ikiye on beştir geçedir gibi. Yani içinde beş olan bir zamandan beri ayrı, dargın, kırgın ya da küskünsünüz niyet ettiğiniz kişiyle. Şimdi niyet ettiğiniz kişi gerçekten e, hala aklı, kalbi, düşünceleri sizde. Yani burada zaten direkt gelen, zaten bak üçlü ilişkileri diyoruz. Bakar mısınız? Bir üçlü e, ilişki kartımız var burada. Ve e, ne yardan ne serden geçerim mantığında. E, niyet ettiğiniz kişi ne sizden vazgeçiyor ne de o maalesef ki üçüncü kişiden. Şimdi burada arkadaşlar bir mücadele ve savaş verildiğini görüyorum. Özellikle niyet ettiğiniz kişinin önümüzdeki günlerde sizinle bağlantılı ve eğer ki bu dargınlık ya da kırgınlık süreci devam ediyorsa bu süreci bitirebilmek adına bir mücadele ve savaş verdiğini net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi bununla bağlantılı e, o mücadelede her türlü sürprize açık olun. Yani sizi şaşırtacak bir hamleyle gelebilir. İşte aniden karşınıza çıkabilir, arayabilir, engelleri kaldırabilir ya da bu üçüncü kişiyle ilgili kesin ve net bir sonuca gitmek adına, çünkü burada bakın bir de boşanma kartı geldi. Bu bitiş kartıdır aynı zamanda. Yani belki sizin bir boşanmanız ya da onun bir boşanması ya da eğer o üçüncü kişi hayatında sürekli varsa onunla ilgili bir şeyleri bitirmek adına hamle yapmak gibi gibi gibi. Hani diyorum ya, gene siz kendinize göre olan kısmı alın burada. Bununla bağlantılı sürprizlere açık olun. Çok ciddi hamleler yapacak, çok ciddi hareketlere geçecek. Çünkü burada sizi son derece kendi hayatında bereketli ve verimli görüyor. Yani her iki tarafı kefeye koyduğu zaman sanki sizden daha fazla verim aldığınız, sizin onun hayatında daha etkili olduğunuzu ve daha bereketli olduğunuzu net bir şekilde söylüyor burada kartlarım. Ama ve lakin bakın burada enteresan bir şey var yine. Ama dediğim gibi hani az önce de dedim ya, ne yerden ne serden geçerim mantığında. Siz ne kadar bereketli ve verimli olursanız olun, o üçüncü kişiyle de bağlantılı kaybetmek istemediği, endişelendiği bir şeyler var. Maddi ya da manevi anlamda. Yani e, örnek olarak vereyim. Yani misalen bakın örnek veriyorum burada bunu. Ee, mesela o üçüncü kişi iş ortağı olabilir, işi olabilir, ne bileyim işte bir akrabası olabilir. Ee, onu kaybetmemek adına, çünkü onu kaybederse zarara da uğrayacağını biliyor. Ama sizin de bereketli olduğunuzu biliyor. Şimdi burada size bakın çaresizliğini görüyorsunuz değil mi? Eli, kolu bağlı ve çaresiz. Ne yapacağını bilemiyor ve ne yapacağını bilemediği için de zaman zaman yanlış hareketlerde de bulunabiliyor. Ha bu yanlış hareketler kime karşı? Tabii ki size karşı. Sizi hani dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olma diye bir tabir vardır. Hani e, o üçüncü kişiyi de kaybetmeyeyim derken e, size yanlışlar yaptığı için de bu sefer sizi kaybetme, kaybedecekmiş gibi görünse de burada bakın görünse de hırsı ve kıskançlığından kaynaklı, ama burada sizinle hala bağının da yani bağlantısının da devam ettiğini net bir şekilde söylüyor kartlarım. Şimdi önümüzdeki günler özellikle şu konuyla ilgili bir şey söyleyebilirim size. Ee, Sekizli bir zaman içerisinde yine zaman veriyorum. Önümüzdeki sekiz saat, sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay içi, sekizinci ay ya da ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi ya da sekizli bir saat diliminde size öyle bir destek verecek ki ama maddi anlamda ama manevi anlamda sizin yanınızda böyle arkanızda aslanlar gibi duracak ve o duruş e, sizin için gerçekten e, böyle e, nasıl söyleyeyim, hani sizi daha güçlü hissetmeniz, sizi daha mutlu hissetmenizde büyük bir etken olacak. Ayrıca e, son derece dürüst bir insan e, olduğunu söylüyor kartlarım. E, şu önümüzdeki süreç içerisinde doğruluğundan ve dürüstlüğünden taviz vermeden hareket edecek. Şimdi bakın, size üçüncü kişiyle ilgili zaman zaman yalanlar söylemiş olabilir. Şimdi son derece dürüst bir insan dediğimde eminim çoğunuz buna güldünüz. Ama gülmeyin. Gerçekten gülmeyin, şaşırmayın da. Çünkü şu önümüzdeki günlerde, önümüzdeki süreçte hani size ne kadar yalan söylediyse, ne kadar iki yüzlü davrandıysa, bakın hani bir şeyleri bitiremediği için çaresizliklerde yaşamış ya, ama burada e, sizi kazanmanın tekrar doğruluğu ve dürüstlüğüyle olacağını bildiği için size doğru ve dürüst yaklaşacak. Bakın bu çok önemli bir detay. Doğru ve dürüst yaklaşacak. Şimdi burada önemli olan sizin e, bu e, niyet ettiğiniz kişiye inanmanız. Çünkü eğer ona inanır ve güvenirseniz bakın rahatlayacak. Çünkü bununla ilgili böyle bir e, girişim ve atılım yapıyor. Hani ben artık en azından seni kaybetmemek adına ben sana karşı doğru ve dürüst geleyim. Hani e, böyle patır patır dökeyim içimdeki artık ya da eteğimdeki taşları. E, sen de bana ona göre e, hayatında ol ya da olma niyeti içerisinde olacak. Çünkü artık bak gerçekten e, burada niyet ettiğiniz kişi yorulmuş, bezmiş, bıkmış ve bunalmış bir şeylerden. Zaman zaman hemen bir su alalım. Zaman zaman kendini kadere ve akışa bıraksa da, bakın niyet ettiğiniz kişi zaman zaman kendini kadere ve akışa bıraksa da e, zaman zaman da kendi adına da sabırsız davrandığı konular oluyor. Ama bu sabırsız davrandığı konularda da karşı tarafın düşmanlığıyla karşılaşıyor. Bakın sizin değil, üçüncü kişiyle bağlantılı. O kişinin e, sabırsız olduğu için düşmanlık, öfke ya da nefret dolu tavrına ya da davranışına maalesef ki maruz kalıyor. Şimdi bir kere önümüzdeki günlerde bir değişim ve başkalaşımla gelecek. Niyet ettiğiniz kişi gerçekten bir şeyleri değiştirmiş, daha başka ki zaten en başta doğru ve dürüst davranması burada çok kıymetli. Dürüst gelmesi. Bir de sizinle birlikte hani belki de hiçbir ortama girmiyordur ya da e, hiç e, Sizinle birlikte özel bir şey yapmıyordur, bir şey paylaşmıyordur. Bunu yapacak arkadaşlar. Bir de bunu takip edin bakalım. İşte sizi alıp bir tatile gidebilir ya da bir mekana gidebilir ya da bir ortama girebilir gibi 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 bir konuyu da gündemine taşıyacak. Bu da sizin için son derece önemli olacak. Yine burada arkadaşlar görünenin arkasında görünmeyenler özellikle önümüzdeki günlerde daha böyle görünür hale gelecek. Yani sizden saklanmış ya da sizin bilmediğiniz bir şeyler ortaya çıkabilir. Ve e, aynı zamanda bu aralar özellikle sizin için gelen bir mesaj bu. Sezgilerinize ve hislerinize çok güvenin. Çünkü sezgileriniz ve hisleriniz e, çok kıymetli olacak. Onu da söyleyeyim. E, onlara göre hareket ederseniz, e, doğru zamanda doğru adım atarsanız kazançlı çıkan siz olacaksınız. Yine e, niyet ettiğiniz kişinin kafasında belirlediği sizinle ilgili e, ama ve lakin işte bu mecburiyetlerinden kaynaklı da hep ertelediği, işte daha sonra, daha sonra, daha sonra dediği her ne varsa bununla ilgili de şu an stabil kalsa da harekete geçişi önemli. Ama şu kart e, hepsinden kıymetli. Bu kart bitiş kartıdır, ayrılma kartıdır, boşanma kartıdır, terk ediş kartıdır. Şimdi burada bir beş, bir de onlu bir zamanımız var. Beşli ya da onlu bir zaman dilimi içerisinde e, üçüncü kişilerle bağlantılı net, keskin bir bitiş, bir ayrılık ya da bir boşanma ya da tamamen bu kişiden uzaklaşma gibi bir konusu kesinlikle ve kesinlikle gündeminde olacak arkadaşlar. Bunu da size belirteyim. Evet, kartlarımdan gelen mesajlar bu şekilde. Ee, ve en önemlisi, onu unutmuşum pardon. Evet, zaman zaman bu ilişkiyle ilgili şanssız olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Evet, zor bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Ama ve lakin şansınızın döneceği, yıldızınızın yükseleceği bir süreçte sizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, üçlü ilişkilerle ilgili önümüzdeki günler yaşayacaklarınıza dair gelen mesajlar bu şekildeydi. Bugünlük de benden bu kadar. Yine beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinize o güzel sevgi dolu kalbinizden sevgiyle öpüyorum. Lütfen kendinize iyi davranın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.